Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir Bandırma ilçesine on beş kilometre mesafede Edincik mahallemizdeyiz. Edincik daha öncesinde belediyelikti fakat şu anda mahalle. Edincik e, mahallemizde bin iki yüz kırk metrekare bir bağ tanıtımı için geldik. Tapuda bağ olarak geçiyor. İçerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçları mevcut. Yerimiz Edincik yerleşim merkezine yaklaşık olarak beş yüz metre mesafede.
E, yerimiz denize çok yakın. Erdek'e yakın. Şöyle bir bakalım yerimize. Yerimizin resmi kadastro yolu burası. Sınırlarımız şuradan köşeden böyle başlıyor. Yolu olan cephemizdeki sınır. Buradan böyle şu görmüş olduğunuz yeşil ağaçlara kadar gidiyor ön cephesi. Oradan ileriye doğru devam edelim. Diğer alt sınırımız burası. Böyle ileriye doğru devam ediyoruz. İçerisinde kiraz ağaçları mevcut. Burada badem ağacımız var. Yani çeşitli şekilde içerisinde meyve ağaçları mevcut. Yerimiz güzel, konum olarak havadar bir yerde. Buradan devam ediyor böyle. Sınırımız burada böyle bitiyor. Yerimizin alt sınırı. Yerimiz yerleşim yerine çok yakın. beş yüz metre mesafede. Diğer üst sınıra doğru çıkalım buradan böyle. Yerimizin sınırı buradan böyle devam ediyor yukarıya doğru. Yerimizin diğer üst sınırı da burası. Değerli izleyicilerimiz, dut ağacının olduğu yerde yerimizin üst sınırı. Yine buradan ileriye doğru böyle devam ediyor. İçerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. Konum olarak gerçekten çok güzel bir yer. Havadar bir yerde. Edincik mahallemizde her şeyimiz var. Jandarma karakolu, sağlık ocağı, marketler. Haftanın bir günü pazar kuruluyor. Erdek ocaklara çok yakın. Drone çekimlerinde zaten deniz görünüyor. Daha güzel göreceksiniz.
Deniz zaten şu görünen yerin diğer arka kısmında kalıyor. Yerimiz Bandırma, Çanakkale yoluna da çok yakın. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, gördük. Konum olarak güzel bir yerde, havadar bir yerde. Yerleşim yerine çok yakın. beş yüz metre mesafede görmüş olduğunuz gibi. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.